Skype hattımızda. Merhabalar, bültenimize hoş geldiniz. Merhabalar, iyi yayınlar. Teşekkürler. Aile hekimleri koruyucu ekipman ve malzemeleri nasıl temin ediyorlar? Bir de önceki sürece ilişkin sormak istiyorum. Daha önceden eksiksiz ve aralıksız olarak size ulaştırılıyor muydu bunlar? Pandemi başlangıcında biliyorsunuz kişisel koruyucu ekipmanla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Hatta bununla ilgili sizlerle de yayınlar yapmıştık. Sonrasında Sağlık Bakanlığı tarafından illere malzemelerin dağıtıldığı ile ilgili bilgiler geldi. Ancak iller içerisinde dağıtım sıkıntısı vardı. Öncelik hastanelere tanınıyordu ve aile sağlığı merkezlerine daha sonra dağıtım yapılıyordu. Sonrasında bu bir düzene girdi ve eksikler giderek tamamlanmaya başladı. Şimdi yeni normal dönemiyle beraber tekrar illerde dağıtımla ilgili sorunlar olduğu federasyonumuza bildirildi. Biz bunu bakanımıza ilettiğimizde illere dağıtımla ilgili bir sıkıntı olmadığı şeklinde yanıtlar alıyoruz. Ancak yine il içerisinde bazı illerde yazılan yazılarda bu koruyucu ekipman malzemelerini maske ve eldiveni kendimizin temin etmesi gerektiği ile ilgili resmi yazılar olduğunu gördük. Bunun düzeltilmesini istiyoruz çünkü pandemi devam ediyor. aile hekimleri görevlerinin başında. Ee, ve artık e, hastanelerin biliyorsunuz poliklinikleri de e, randevuları kısıtladı, verilen hizmetler daha e, e, diyelim sık, e, kısıtlı. Ama aile hekimliği e, sürekli görevi başındaydı ve oldukça yoğun poliklinik hizmeti de vermeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın çoğu hastanelere gitmek istemiyor ve e, genellikle aile sağlığı merkezlerine başvuruyorlar sağlıkla ilgili sorunlarında ilk e, başvurularını bizlere yapıyorlar. Bizim de ihtiyaçlarımız bu şekilde devam ediyor. Bu sebeple de kişisel koruyucu ekipman desteğinin evet. devamını önemsiyoruz ve talep ediyoruz biz de. Özlem Hanım, 3 il sağlık müdürlüğü bir yazı gönderdi doktorlara. ihtiyacınız olan malzemeleri kendi cebinizden karşılayın yazıyordu bu iletide. Evet. Sağlık Bakanlığı ise bu iddial iddiaları reddetti. Bunun anlamı ne? Şöyle, Sağlık Bakanlığı illere zaten malzemeler gönderiyor. İl içerisinde dağıtımla ilgili sıkıntı var. Yani il sağlık müdürlükleri bu gönderilen malzemeleri öncelikle hastanelere göndermeyi tercih ediyor. Ama bize gelen hastanın COVID-19 olup olmadığını bilemiyoruz ki biz. Yani herkes yoğun bakımda yatmıyor. Sonuçta gelen e, hastalardan bizim kendimizi korumamız lazım. E, asemptomatik de olabilir gelen kişiler. Biz o yüzden diyoruz ki e, kişilere de siz nasıl e, evden çıkmadan önce maskenizi takın, koruyucu önlemlerinizi alın diyorsak, biz hekimler olarak da bizim koruyucu önlemlerimizi almamız lazım. Verdiğimiz hizmet bir kamu hizmeti. E, bu malzemenin de bize bakanlık tarafından temin edilmesi lazım. Hem aile hekimlerine hem de aile sağlığı çalışanlarına. Burada biraz aile hekimliğinin ihmali de söz konusu. Biz buna da karşı çıkıyoruz açıkçası. Özlem Hanım şöyle de bir durum var. E, hastanede çalışıyorsunuz ve e, hasta insanlara e, hizmet veriyorsunuz. Aslında bunun pandemi ve pandemi öncesinde de sağlık ekipmanlarının aslında zaten ücretsiz olması gerekmiyor mu doktorlar için? Bir maskeyi aldığınız zaman devletin bunu karşılaması gerekmez mi zaten? Şöyle e, aile sağlığı sistemi biraz daha farklı bir e, ödenek var. Cari ödenek. Ama e, bu ödenekle biz aile sağlığı merkezinin kirasını ödüyoruz. E, yanımıza çalıştırdığımız diğer elemanların, e, hizmetlilerin veya sınıflandırma elemanı dediğimiz kişilerin e, maaşlarını ödüyoruz. E, bütün su, elektrik, telefon, internet, aklınıza gelebilecek her tür gider masraflarını biz bu ödenekten karşılıyoruz ve zaten son dönemde artan zamların çok gerisinde kaldı bizim cari gider ödeneklerimiz. Biz kullandığımız sarf malzemelerini de tıbbi malzemelerimizi de bu cari gider ödeneklerinden alıyoruz. Ancak bu pandemi de artan bir şekilde ihtiyacımız var koruyucu ekipmana. Biz zaten koruyucu ekipman ihtiyaçlarımızı taleplerimizi iletiyoruz. Zaten biz kamu hizmeti veriyoruz. Zaten hiç aksatmadan poliklinik hizmeti yapıyoruz. Biz zaten Sağlık Bakanlığı'nın çalışanıyız. E bu durumda bizim ihmal edilmememiz ve bu eksiklerimizin karşılanması lazım. Taleplerimizin görülmesi lazım. Bu şekilde işleyişi de öğrenmiş olduk. Peki son olarak daha detaylı olarak dinlemek isteriz. Tam olarak talepleriniz neler? Tam olarak taleplerimiz Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimliğini görmezden gelmemesi aslında. Aile hekimlerinin e, ve evlat muamelesi görmemesi bir nevi. E, çünkü şimdi e, açıkçası Sağlık Bakanımız e, bir açıklama yaptı ve dedi ki e, biz e, tüm pandemi döneminde çalışanlara e, ek ödenek yapacağız. E, aile hekimlerimiz filyasyona destek oluyor, onları alkışlıyoruz dedi ve mecliste de bizi alkışlattı. E, daha sonra bir basın açıklamasında yaklaşık iki ay önce e, bir açıklama yaptı ve dedi ki aile hekimlerine e, pandemi döneminde yapılacak ek deneklerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ancak bu sözlerin hiçbiri tutulmadı. Biz sürekli ihtiyaçlarımızı, taleplerimizi ısrarla tekrar ederek, haberler yaparak bu farkındalığı arttırmak istiyoruz ve e, aile hekimliğinin verdiği emeklerin göz, görmezden gelinmemesini istiyoruz. Biz görevimizin başındayız. Hizmetimizi hiçbir şekilde aksatmadık ve aksatmıyoruz. Bu emeklerimizin de karşılığının görülmesi lazım. Aile hekimliğinde ihtiyaçlarımızın karşılanması lazım. Bu pandemi dönemine özel kişisel koruyucu ekipman eksiklerimizin karşılanması, halkımızın doğru bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi, yönlendirilmesi ve bizim de verilen sözleri tutulması gerektiğine inanıyoruz. Ek ödeneğimizi de bekliyoruz hala Sayın Bakanımızdan. Sözünü tutmasını bekliyoruz. Özlem Sezen aktardığınız ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.